Hareket, ikinci hareket, üçüncü hareket gösterdiniz mi? Karıştırıyorum. Bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Bak. Bak. Okey. Anladınız mı? Üçüncüsü bu. Dıştan. Bak. Bir. Benimle birlikte. İki. Üç. Dizi içeri vuruyorum. Dört. Beş. Dıştan. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi. Yirmi bir. Yirmi iki. Yirmi üç. Yirmi dört. Yirmi beş. Yirmi altı. Yirmi yedi. Yirmi sekiz. Yirmi dokuz. Otuz. Otuz bir. Otuz iki. Otuz üç. Otuz dört. Otuz beş. Otuz altı. Otuz yedi. Otuz sekiz. Otuz dokuz. Kırk. Kırk bir. Kırk iki. Kırk üç. Kırk dört. Kırk beş. Kırk altı. Kırk yedi. Kırk sekiz. Bak şu ayağıma iyi bak. Bunu atmazdan önce ilk başta birinci harekette şunu yapıyorum. Bak. Hakimiyet. Burada rakibin üstünde. Bak bir, iki, üç. İkinci hareketimiz neydi? Geçiş yani şu. Bak. Bak. Adamın kafasına vurmadan. Bu. Üçüncü hareketimiz neydi? İşte en önemli noktalardan bir tanesi. Bak. Dikkat et. Çak. Anladın mı? Dördüncü hareket ne? Bak. Kesa gatame. Bak. Makas. Side kontrol. Niyobeli. Geçiş. Kesa gatame. Makas. Tekrar geçiş. Dizi koydum. Tekrar. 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 Bir, iki, üç. Tekrar. Hop.
Hop, hop. Tekrar. Koyduk. Buraya kadar gösterdik. Şimdi bunu koyduk. Bunu koyduk. Dizi koymuyoruz. Dizi artık buradan koymuyoruz. El kafa. Bak. Buradan kafayı koydum. Kafamla destek alıp geçiş yapıyorum. Tekrar kesa katame makas. Tekrar bak. Buradan. Bak. Şimdi tam geçiş yapıyorum üstten. Bak. Dikkat et. Tek geçiş drill kısmı. Bunlardan geçerken vuruşlar var, dirsekler var, basmalar var, güm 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 vuruşlar var. Onların hepsini de göstereceğiz. Sadece şu an geçiş kısmı bu. Bu çok önemli. Temel teknik programı yani. Adamın üstünde hakimiyet kurma. Bunun aynısının yerde de kaçışları var. Göstermiştik. Şimdi ne yaptık? Bakın. Bir, iki, üç. Değil mi? Şimdi dikkat et. Buraya geldik. Bir, iki, üç. Bak. Side kontrol. Kollarının belinin altısına kalçayı daya. Bak şurayı izle. Şu kafamı dikkat et, buraya koyuyorum. Bak koyar koymaz. Dikkat et. Tekrar. Bak. Elime bak, kafama bak. Bak hop. Bak. Buradan. Bak. Bir, iki, üç. Tekrar. Üstünden geçiş yapmak istersen bak bir, iki, bir, bak iki, üç. Üstünden geçiş yapıyorum. Hani takla atmıyorum. Tekrar bak. Buradan geçtim. Bir, iki, üç. Şimdi taklalayı yapmayalım. Sadece şuradan geçiş. Tekrar bu. Tekrar makas. Tekrar geçiş. Tekrar bu. Bak. Tekrar bir, iki, üç. Üstten geçiş. Tekrar kesa gatame. Makas. Side kontrol. Mount. Neo belly. Açtık, koyduk. Tekrar. Neo belly. Neo belly. Kesa gatame. Makas. Side kontrol. Geçtik. Tekrar. Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
On, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış,
Altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi.